Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Çokça sorulan sorulardan bir tanesi de Org'da balans sürgüsü var. Oynatıcı tuşları var. Ama PA800'de MP3 çaldıramadım. MP3 kayıt açamadım gibi. Arkadaşlar MP3 çaldırabilmek için öncelikle bildiğiniz üzere MP3 board olması lazım. Peki bunlar ne işe yarıyor? Bunlar MIDI için. Bu balans tuşu da bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. Balans tuşu da bu çift yönlü MP3 çalar. Mesela P600'lerde olması lazım. Tek taraflı. Onlarda böyle şey yok. Direkt basıyorsunuz. Bu iki tarafa da aynı anda mesela iki müzik atıp çaldırabilirsiniz. Bu balansta o işe yarıyor. Bunu da anlatmış olalım. Nasıl açacağız MP3'ü? Bu ekranın sol tarafında bulunan biraz gözükmüyor herhalde ama kamerada Step Play var potların yanında. Şu Sound, Sequencer, Song Play. Bu Song Play tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Song Play'e geldik. Ekranda yukarıda da yazıyor zaten Song Play diye. İşte no song, no song bu şekilde karşılar. Altta performans sesleri. Şimdi no song'a geliyoruz. Buradan MP3 çaldırmak istediğimiz MP3 neredeyse hard diskte mi, işte orgun user'ında mı ya da USB flash bellekte mi, bunun seçimini yapıyoruz. Mesela bu MP3'ü çaldırmak istiyoruz. Select dedik. Seç yani. Geldi bakın buraya 45 saniye süresi varmış. Ayrıca burada şunu da yapabilirsiniz. Küçük T var, tempo. Buna şöyle dokunduğunuz zaman biraz artırıp azaltma da yapabilirsiniz. Seçtikten sonra balans sürgüsünün yanındaki play tuşuna basıyoruz. Bakın. İsterseniz biraz hızlatıp biraz artırabilirsiniz mesela. Veya azaltalım hızını. MP3 çaldırma da bu kadar. Umarım faydalı olmuştur.